Gece camı örtme bir de boğaca örtmen yanıyor ortalık. Uykuyu deli deli döner döner döner.
Sivas'a selamlar. Evet arkadaşlar, şimdi Boncuk Hanım'la biliyorsunuz maça başladık. Kırmızı takımlar bizim. Tekrar söylüyorum bak. Hadi bir dua et, şu gol atalım hadi.
Allah'ım Hazreti Ali kuvvetimisin ya Rabbi şundan kazansın.
Bak. Hadi inşallah. Hadi inşallah.
Onlar bizimkiler cüce gibi adamla değil yüksek yüksek.
Ya bizimkiler karıncalı gibi.
Şimdi iyi yerleşimli alan savunmalarına tabii pozisyon bulmak
Belene niye yastık koymuyorsun abi?
Vay yastık.
kolay olmuyor.
Varmış yastık. Kilodan yastık gözükmüyor ki.
İyi yerleşiyorlar.
Ya. Sivas'a selam olsun. Bebek her, her topu tutuyor, görüyor musun maviliği?
Vallahi bir tek kaçırtmıyor hemen tutuyor.
Ya. Sen yat orada. Evet. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi de, hadi de, hadi de, hadi de.
Hadi oğlum, hadi hadi oğlum, hadi Hazreti Ali kuvvetimisin Allah size hadi. Yenin şunları.
Hadi baba. Tokat'a selam. Kral yattı babacım ya. Tokat'a selam olsun.
Ha bunu çelme gidince kup düşürdü yere.
Ya gupte de düştü mü gubbe?
Yunus'un yer de değiştirebilirler biraz.
Canımın canına katarcasına, ömrüm uğrunda harcarcasına.
Ve yapmak da lazım arada.
Ay deliler gibi susadım sana. İlle desem. Bak yapma yapma.
Bizim Türk'ün de çılçıcık.
Bak.
Bak mavi kup kup kapıyor bu.
Bak. Ya ha. Yapma.
Bu dışarı gidenden fayda yok ha ya.
He?
Dışarı çıkandan.
O şimdi dışarı çıkan şey oldu, korner oldu. Yani adamlar şimdi atma ihtimali var bak. Onlar atacaklar bak şimdi bak, görüyor musun? Bebeğin kafa karpuz gibi. Bizimkiler armut gibi kafaları.
Ne olursa olsun.
Bak kafaya bak kafaya, görüyor musun beyazdaki? He? Bağlıca karpuzuna benziyor aynı.
O, o sen soruyordun ha. Bağlıcalı, o Bağlıcalı çocuk.
Kim?
Ha o Mehmet dayının kardeşinin oğlu.
El Mehmet dayı kim o?
Bağlıcalı Mehmet dayı vardı ya canım rahmetli.
Ya. Aydos Kiptaş'a selam olsun. Sare Balıkçı. Anılarım bomboş, ben bomboşum. Geliyorum kardeşim, birazdan çıkarım, maç bitsin geliyorum, tamam.
Hayır.
Problem yok, zaten ben bu akşam daraldım. Kendimi dışarılara atmam lazım.
Lan sen dün akşam yoktun.
Yolmaz.
Nerede daraldın sen?
Ben bu gece
Gitsene bakayım.
Dışarıdayım. Sabah gelirim evime de.
Hadi lan hadi lan.
Hadi aslanlarım, hadi aslanlarım. Evet, Boncuk ananız da sizin yanınızda. Ama tezahürat etmiyor ki. Alkış yap böyle, hadi, hadi.
Ya bu kazanamadı ki nasıl alkış yapayım?
Ya sen bir destek ver, destek istiyor bu adamlar senden.
Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Türkiye, Türkiye. Arkadaşlar bak şimdi video çektik dedim ya. O videoda Boncuk Hanım İstiklal Marşı'nı söylüyor. Lütfen izlemenizi tavsiye ederim. YouTube kanalımızda. YouTube kanalımızda. Bak. Bak. Yapma.
İyi, attı mı?
Atamadı. Atamadı.
Hiç atan oldu mu şimdiye kadar?
Yok olmadı daha. Aleykümselam Hikmet kardeşim, hoş geldin.
O kanat çok tehlikeli. O şey de kanat Safa'yı da çok etkili.
Yok Beyhan. Yok. Yok, huzur yok. He? Huzur İslam'da. Ağzına burnuna boya yapmakla benzemiyor bu huzurlar.
Bu taraf Türklerin, mavi taraf gavurların.
iki üç zorluk derecesini
Kırmızı biziz, kırmızı.
Değil değil şey diyorum,
gösteriyor.
Ha tamam doğru, senden taraf Türklerin, benden taraf gavurların.
baleyi.
Aldı topu çizgide. Alkış alıyor Barış. Şimdi Orkun. Orkun'dan Barış Alper.
Bu götünü başını açanlara da böyle diyor musunuz? He?
Bir şut gelir mi, gelmedi. Yunus Akgün vuramadı orada. Merih bastı.
Yapma. Yapma.
Oyunu durdurdu. Yardımcısının uyarısıyla
Aleykümselam, iyiyiz kardeşler, ne yapsın işte. Boncuk Hanım şu çayımı demleyeyim ya.
burada iyi paslaştık. Ömer abi. Offside. Sonradan kalktı diye. Nikic. Başlattı oyunu Nikic. Sıpçic. Baskımız var. Top dışarıda. Taç. Mert kullanacak. Topun dışarı alınmasını istiyor. Daniele Chiffi.
O altılı kağıt kaç para biliyor musun? Alt, elli altı lira.
E niye almadın Allah'ı sen?
Düşmüş işte, üç gün geçerliymiş. Tuvalet kağıtları iki tanesi üç yüz elli lira.
Lan alsaydın bak ha birisi bitti tuvalet kağıdı.
Ya, otuz iki otuz iki, iki tanesi üç yüz elli lira. Bir alana bir bedava var.
Lan oğlum bu tuvalet şey kağıdı.
Sinop Boyabat'a selamlar.
Şu peçete ne kadar iyiymiş alsan diye ya o.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Peçete mi dayanıyor ona?
Çıkacağım birazdan.
Ya nereye çıkıyorsun sen? Ya sen ne utanmazsın ya.
Mert Müldür.
Evet arkadaşlar hadi. Hadi tıkla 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 biraz şu beğenileri yükseltelim hadi.
Kontrol edemedi.
Hadi bakalım.
Jovetic'e yüksek bir top.
Kastamonu'ya selam. Bursa'ya selam.
Kapattı onu.
Ayşeler, Fatmalar, Haticeler, Yozgatlılar, Balıkesirliler, Urfalılar, Gerzeliler, Antalya, Alanya, Almanya, aleykümselam.
Şu mutfağı toplayın şimdi çıkarlar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hadi, hadi anne, hadi.
Taraftarları
Hadi. Canlan biraz.
Türkiye, Türkiye.
ekranlara geliyor. Gerçekten Samsun'da harika bir
Bak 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 çocuklar bile gitmişler.
Aleykümselam.
topluluğu.
Hayırlı akşamlar.
Şu Ferdi orada.
Daha kimse bir şey atamadı ki.
Faul.
Faul.
Samay faulü yaptı.
Sus lan, yaptım faul tabi.
Daniele Kiffi serbest
Fal demek ne demek?
Çelme attı adama. Avusturya'ya selam olsun Sevda.
Bak nasıl çelme atıp da düşürüyor bak gördün mü?
Gördün mü?
Bir de gülüyor.
Bak.
Sırtarık niye gülüyor?
He? Koca kafa.
Ağzı açık ayran delisi.
He. Dölü.
Uğurcan kısa oynadı.
Bizimki de numara yapıyor. Bacağı ağrıyormuş gibi.
Bu otobüsler ne lan oralarda?
Nerede otobüs kız?
Daha gidiyor ya.
Kız o şey reklam kız. Bir yere gitmiyor otobüs.
Enerjimiz, tempomuz biraz.
Televizyon orada. Televizyon var orada.
Abdülkerim.
Otobüste ne diyor ya?
Önünde. Terste.
Teyzenin keyfi niye olmasın kardeş? Bal gibi kocası var. Biz gelene kadar kocayla
İyi yere Mert.
kıymetini biliyor.
Pasını Yunus bomboş.
Palamut tutmuşlar.
İçeriye Yunus Akgün. Şimdi Mert. İyi orta. Mert yerden
Ahana mı tuttunuz kız palamutu?
yeniden döndü Mert'e.
Sen tut palamut neyi tutmaya benim ihtiyacım yok.
İçeriye. Yaptı ortayı.
Hadi lan hadi lan. Allah hayrını versin.
Ama
Çok yüksek top.
Ferdi için çok yüksek.
Herkes için yüksek.
Taç.
Taç ne demek lan?
Taş da falin bir değişi.
Böyle geldik. Hakan'ın ortası Ferdi. Top açıldı şimdi. Baskımız var yine. Az önce Arda'nın yerde kaldığı an tribünlerde faul beklentisi devam demişti İtalyan hakem Kiffi. Samay. Orkun bastı. Samay uzun oynadı. Terse dikkat edelim. Kristovic geldi. Kristovic. Kristovic. Çoğaldılar. Dikkat edelim Kristovic.
Hadi.
Kristovic Merih.
Hadi.
Merih Demiral. Şimdi Yunus. Karşı atak şansı. Yunus Akgün. Destek bekledi. İyi yere. Boş adama. Kalabalık.
Kim ya?
Aa mavili kaptı, attılar da şeyi.
Nereye kaptı?
Kaptı topu kaptı.
Kim?
Aa mavili olan adam.
Kaleci o.
Kaleyi attıydı işte şey yapacaktı.
Ya işte ilin bebekleri cin cin.
Çok iyi kurdu.
İlin bebekleri cin, görmüyor musun? Bak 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 bak. Bak.
Kapatacak gibi yapıp onu Çekti ve adeta blokladı.
İlin bebekleri cin.
Şu şeyleri çıkarayım diyor da unuturum.
Yunus, Barış Alper.
İlin bebekleri. Çayım demlemişsin benim.
Demledin mi?
Demledim. Demlensin benim çayım.
Ben çay için değil, ben şey için gidiyorum.
Şut açısı. Döndü Barış'a, içeride beş kişiyiz. Yerden yaya doğru Jovetic.
Aleykümselam Gözde, hoş geldin. Teşekkür. Kralı yatırmış abi. Nesrin. Teşekkür ederim. Aleykümselam. Evet Boncuk Hanım, hazırladın mı? Ne yaptın?
İşte olan o şeyleri koydum hepsi.
Yarın ne eksik şimdi?
İçecek, tavuk kanadı.
Piknik bloğumuz güzel olacak yani. Sen görüşmedin mi? Ara bak, ara bir Esra'yı, ne diyor sana? Ara bir bakalım ne hazırlıyormuş, bir konuşun bir. Gelin kaynana. Ne yaptınız, ne ettiniz de. Teşekkür ederim, kendine iyi bak. Bak işte bu. Ya bu şeylerle. Yarın yağmur var diyorlar.
Kim diyor?
Ha buradakiler.
Hı. Yanıyor çatır çatır kaç gündür ya. O da bakmaz. Alo. Yarın gidiyormuşsun, ne oldu, ne yapacak?
Aleykümselam Nesrin, teşekkür ederiz.
Ha.
İnşallah inşallah.
Hani Süleyman, Murat haberim yok diyor Süleyman bu.
Lan grupta yazdılar ya.
Allah Allah. Herkesin haberi var, senin yok diyor bana bir de. E ben de işte ona göre ne alacağız, ne yapacağız, nereye götüreceğiz onu söyleyin.
Serhat'ım teşekkür ederim. Yağmur yağsa da gideriz abi biz. Yağmur yağsa da gideriz.
Tamam, ben de o şeyden üç tane paket şey vardı, onları aldım.
Fark etmez abi. Teşekkür ederim kardeş.
Bir de dört tane but var. Tavuk budu aldım şuradan.
Teşekkür ederiz. Gün gelir de elbet. Evet, Boncuk Hanım'la maçı izlemeye devam ediyoruz. Maç araya girdi. sıfır sıfır devam ettirmekte kardeşler.
Bu bir ikisi de gitti ya.
Teşekkür ederiz. Evet, görevimize destek olan arkadaşlar Allah razı olsun.
Olmaz. Murat da gideceğim şey, Murat geleceğimiş işte.
Hadi bakalım. Sabitleyelim bari.
Gideceğim demiş Murat Süleyman'a.
Teşekkür ederiz X'im, sağ olasın. Murat giderim erken çıkar erken geliriz dedi.
Sabah erken gidelim. Benim haberim yok diyor.
Nasıl yok kız bu?
Hilal diyor yemeyince gitmez diyor. Hilal'la konuşmadım diyor. Sen şu Hilal'ı arada konuş hele diyor.
Murat'a biz götürüyoruz ya gitmesin. Neyse.
Tamam şimdi annem yok da. Ee, şimdi ben annem gel gelmesin diye dedim. Pikniğe bir daha. Onlar gelmeden gidelim.
Hı.
Olur mu?
Gelince <laughs> seni bir taraf asar, beni bir taraf asar.
Asar mı?
Asar asar.
Korkuyor mu?
Asar konuşmaz.
Konuşma.
Korkmuyorum ben. Niye korkayım da?
Bir hafta konuşmaz seninle.
Evet, senden de hiç konuşmaz. <laughs> Sen yakın daha kötü.
Murat'ın diyor, Murat'a diyor bir, bir hal oldu diyor. Bu yat bu tarafa bakmıyor Murat.
Allah Allah.
Hı.
Facebook'tan başını kaldıramıyordur. Ne yapsın zaman.
Anasına da bakmıyor. Ben dedim ki karı dedim bunu fitlemiştir.
Yok ben bugün dedim annen bir şey verecekmiş bakmıyor musun dedim. Ey orada bir sürü insan var şimdi diyor bana bir şey mi gönderdi diyor. Orada yanında bir sürü insan oluyor.
Anası gibi her şeye bir cevabı var onun da. Neyse Hilal'i aradım. Hilal tamam gidiyoruz diyor. Nasıl haberi yok diyor. Siz dolaşık mısınız kızım?
Haberi yok da tam kararlaştırmadık ki o yüzden dedim ben.
Tamam kararlaştırdık işte. Benim planım vardı. Planımı bozdum sizin yüzünüzden.
Şey ama Hilal biraz uyuyacak kaçta gidecekmiş.
Vallahi hocam diyor ki benim erken gelmem lazım diyor.
Hocam gitmeyeceğim ben dedi bugün.
Ya vallahi billahi ben aradım tamam gidiyoruz dedi. Anlamadım ki siz dedi ki nasıl bir şeydir ya.
Esasen ben uyuyamam işte ondan sonra geç kalırım falan filan dedi. Ben dedim ki "Er- sen erken çıkar gidersin dedim.
İyi. İyi tamam. Konuşuruz o zaman. Yarın hazırlanın siz tamam.
Kaç ki ama birden aşağı gitmez bir, bir buçuk gibi.
Ha o zaman bir buçuk gibi olsa Yusuf'u da alırız.
Aha Yusuf'u da alalım tabii canım.
Tamam. Ee, o zaman şey söyle. Tavukları Yusuf alsın.
Ya bırak bağır bağır yıkıyor.
Yusuf!
Bilmem para yok bende.
Yusuf! Ta
Yusuf amcam bir şey söylüyor.
Yusuf!
Duyuyor seni söyle.
Tavukları sen al lan bu sefer olur mu? Ne?
Al tabii. Almaz mı?
Ne neden lan? Çalışmıyor musun? Lan nereye borcum var lan?
Salak.
Hadi bakalım. Rusya'dan kara alacağım sana. Ben sefasını sürmedim. Sen bari sefasını sür.
Tabii.
Hadi görüşürüz.
Berna'ya da haber verdiniz mi?
Vallahi aradınız herhalde ondan.
Sen bilsene sen. Yok.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar tekrardan ve e, deli olarak yarın piknik olayını da halletmiş bulunmaktayız. Bakalım Boncuk Hanım nerede kirli çıkısını çıkarttı, salladı bakacağız. Çünkü biz burada evde kuru baldırcan yiyoruz, e, pırasa yiyoruz, bamya yiyoruz. Yani babamın şeyini e, yiyoruz.
Ferdi. Ferdi çevirdi içeriye. Arkada kafa.
Sonra bakalım ne olacak bizim olayımız.
Pozisyon. Karşılamamız lazım. Bastı kaldık Abdülkerim. Hakan. Kerem'den sağ kanada.
Bak. Hadi. Hadi.
Pas iyi yere.
Attıydı gerisin geriye depti, düşürdü.
Bak.
Offside yok. Kapandılar yine. Merih. Merih Demiral.
Hadi.
Orkun Kökçü. Orkun.
Vallahi billahi. Yusuf da da yok. Yusuf zaten aynı dedesi. Para yok bunlarda dayı. Kadersiz kader hoş geldin. Diye bir kızımız var. Bana şimdi şey anlattı. Ya aklıma getirdi. Benim sana altı yüz lira borcum var mı? Bir saniye. Bu yarın alacağımız tavuğu bu senin parayla alabilir miyiz?
Ben paramı istemem kimseden.
Hayır bir şey soruyorum. Ben sana yarın altı yüz lira verecektim. Bu altı yüz liranın şeyini senin paradan alabilir miyiz?
Arda yakın. Yunus. Haydi Yunus.
Ne?
Ben aldım dört tane budu mu benim?
Ya
Dört budu üçe bölüyorum. Dört, dört daha sekiz tane yapıyor.
alamayız yani.
Tabii böyle çok geride oyunu kabul eden
Tamam. İyi olmuş öğrendik be.
Ben beş yüz de istemem, dört yüz de istemem.
Hakan var,
Ah ah. Atmadı. Bak orada sıfır sıfır yazıyor. Görüyor musun sen?
Hani nerede?
Üstte. Ya kimse gol atmadı.
Ben bilmiyorum.
Ama sen tezahürat yapmıyorsun. Diyeceksin ki Türkiye, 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 Türkiye. Hadi Türkiye, Türkiye.
Türkiye'de iman gücü var. Hadi yenin oğlum, yenin oğlum, yenin oğlum. Hazreti Ali kuvveti Allah şunları yensinle ya Rabbi.
Hadi inşallah hadi. Hadi bak bak sivri burnunu görüyor musun dayı? Bak atacaklar şimdi.
Hmm.
Ya.
Hmm. Aha geliyor.
Milli takımı Ferdi. Arkaya.
Bu salak öteki gibi yere mire yatmıyor ki.
Yatmıyor değil mi?
Ferdi Kadıoğlu.
Öteki dört gözüne cin gözü gibi herifi gözü.
Ya. Adam dinliyor abi.
Bak o kadar uzaktan.
Adam çalışıyor.
Top döne döne nasıl geliyor lan?
Top döne döne gider zaten.
Başını vurdu ya lan, yaşa lan oğlum ya. Üstüne ardılıyor çocuğu depeç gibi düşürecek.
Sen orada şimdi orada olsan o çocuğa vurur musun? Bak bebe
Ben bir şu Esra'ya gitsem de bir iki iki üç laf saysam.
kime?
Arka direğe açıldı top.
Esra.
Ne diyeceksin Esra'ya?
Yahu ben haksızlık yapıyorum bazı yerde, kızım biraz düzgün ol diyeceğim.
Ya maçtan Esra'ya nereden geldik anne ya?
Ben hakimlik yapacağım. Oraya gitsem beni bir daha göndermezdi. Her gün götürürler beni oraya.
Aa.
Çıkarsak tehlike yaratabilir.
Yunus sever bu topları.
Senin dilin, senin dilin sivri, yaptırmazlar sana.
Yorum yap. Hayır, yorum yapacağım ben orada.
Yunus bir çalım daha. Yunus Tuğa gelmedi.
Hadi be! Lap lap kapıyor lan bu adam.
Şimdi Uğurcan çok iyi çıkardı ama yerleşmeden nasıl
Nasıl atıyor Türkiye kuralları?
Bak.
tehlikeli oldu?
Bak bak.
Pozisyon bulmamız lazım.
Köpeğe bak. Bak.
Sarktı, bayrak kalkmadı.
Eyvah eyvah.
Geldi Merih Demiral. Merih Demiral. Geldi yine süpürdü orayı Merih.
Şuna bak, şuna ağzı açık.
Bak.
Şuna.
He.
Ama böyle kaçırmamamız lazım tek oyuncuyu yani.
Var mıydı acaba?
Hadi Türkiye hadi. Ne yapıyor?
Adamın birisi ölmüş. on iki saat
Şimdi döndü Abdülkerim.
Ha.
şeyde kalmış. Neydi onun adı? Ölünce morgda.
Ha.
on iki saat. Yıkamışlar. Namazını da kılmışlar. Mezarlığa gömecekler.
Evet.
Kızı dedi tıkırtı geliyor.
Ha.
Haberlere bile çıktılar. Tıkır tıkır ötüyor, tıkır tıkır ötüyor, hırıltı var.
Allah Allah.
Üç dört kişi. Açtılar adam yaşıyor.
Aa.
Canlı canlı adamı gömecekler.
Aa.
Sonradan öldü adam. Hastaneye götürünce.
Eyvah eyvah.
Ama ölmese de ölüyor. on iki saat buzlukta durmuş, buzlukta.
Arda açtı ellerini, pas istiyor.
Kız buz değil orası. Soğuk değil öyle. Sadece normal soğuk. Yani insan ölmez orada. Üşür sadece.
Ya yaşlı adam zaten ölmüyor. Canlı gömeceklermiş adamı. Bunların hiçbir kalbine yatarken yıkarken görmediler.
Adamı ne yapıyorlar biliyor musun sen abi? Ben sana dinleyeyim mi?
Ya millet kudurdu ya.
Soğutuyorlar insanlar artık. Soğutuyorlar. Bir alttan bir üstten bir buz sokuyor. Buz gibi oluyor. <laughs>
Abdülkerim, Abdülkerim şut denedi.
Gülüyor. Ey, ölüme gülülür mü ölüme?
Ne yapacağız? Öyle ağlayacağız mı canım, Allah Allah. Güleceğiz tabii. Ondan sonra seni ne yapıyorlar biliyor musun anne? Bak dinle dinle. Sonra yirmi sene sonra ayıltıyorlar seni.
Beni sakın morka murka koyma.
Bir sürü, Allah korusun.
Sakın. Hakkımı helal etmem size.
Bir sürü şu anda şey var.
Ben oralarda, beni oralara koymam.
Golü atacağız.
Sen niye bunları gelip bana verdin?
Aşkım orada durmasın. Şimdi birisi yiyecek sonra tantana yapacaksın ya.
Arda yakın. Arda Güler. Kaptan Hakan. Hakan Çalhanoğlu.
Ya kız köpeğin adamı ya.
Ya bak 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 şimdi bak.
O kadar
Bak. Yanlış yaptı abi ya.
E yine otele geldi.
Hayır ne teli, içeri girecek içeri. İçeri girmeyince gol mü oldu anne sende ya?
Hii. Nasıl atıyor bir yerini kırarım değil mi bak bak.
Bebe.
Mücadelede Samsun'da futbol severler telefonlarının ışıklarını yaktılar.
Bak.
Samsun'un plakası. Haydi bu dakikada
Samsun ne demek la?
çok güzel
Samsun'da mı oynuyorlar bunu?
Bilmiyorum ki.
stadyumda. Ferdi aldı. Ferdi'den şık pas.
Samsun demek ki Samsun'da oynuyorlar ki ışıkları yaktı Samsunlular diyor.
Hadi.
Arda. Arda Güler sakladı. Yine kapandılar.
Hakan. Abdülkerim. Arda yaptı ortayı, geçmedi.
Yapma.
Arda Güler. Hakan savunma.
Hadi be.
Arda sakladı Arda.
Lan!
Arda verdi Ferdi'ye. İçeride kalabalığız. Ferdi.
Yapma!
Kerem ceza sahası. Geçemedi rakibini Kerem. Çok kalabalık.
Karadağlı yapıyormuş ha.
Güveniyorlar. Kapanıyorlar. Jovetic. Kontraya dikkat. Kontraya dikkat Jovovic.
Bak. Yapma.
Mert.
Yapma bey.
Mert Müldür.
Mert iyi koştu rakibin deparına karşı. İyi bir cevap verdi.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Yunus'la oynadı. Bayrak kalkmadı Yunus. Beş kişi içeride milli takımımızda orta. Ferdi'ye geçti. Savay korner.
Bak ya. Ah!
İki vuruşu.
Duruyor. Neye benziyor o adam?
Yavura.
Jovetic.
Hadi hadi Türkiye hadi.
Türkiye, Türkiye,
Savay
Türkiye, Türkiye.
Türkiye, Türkiye.
Ferdi kapatmaya çalışıyor.
Hadi.
İyi dönüyorlar Savay
Hadi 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 hadi. Bak nasıl çalımlıyor görüyor musun Lim bebe?
Bakic yaptı ortayı.
Bak.
Ceza sahasına dikkat edelim. Dikkat edelim. Kristovic. Lecce'nin dokuz numarası, en iyi yaptığı işler bunlar.
Bir defa mı top izlerken izliyorsun?
Oyuncu değişiklikleri yapılacak.
Allah, bak oyuncu değişikliği yapıyorlar şimdi.
Karadağ milli takımında
Ne demek bu?
Şimdi yerine biri giriyor, biri çıkıyor. Yap bakayım. Hah, gitti senin Müslümanlık.
Lan git şuradan.
Sen şu anda ne yaptın biliyor musun sen?
Manyak.
He?
Jankovic.
Sen şu anda onlara özenerek yaptın yapacağını.
Hayır.
Anne kelimeye şehadet getir.
Nasıl la ilahe illallah Resulullah.
Anne!
Git şuradan.
İrfan Can Kahveci
Anne bak gitti diyorum sana.
Hayır.
ve Zeki.
Kelimeye şehadet getirir misin?
Zeki Çelik kenara geldi. Montella'nın yanına geldi. Isınıyorlar. Birazdan bizden de iki hamle gelecek. Özellikle bu tip maçlarda İrfan Can Kahveci'nin o kilidi açma özelliği, çilingir özelliği bizim için değerli.
Aynen ablam.
Orkun Arda ile oynadı.
Mırıldı anne.
İrfan kontrol edemedi.
Kimde uyku var?
Babam da.
Baskımız var.
Ha, ne oluyor? Babam yatıyorsa ne oluyormuş?
Hakan Jovetic.
Çok uyuyor diyorsun, uykusu var.
Seviyor adam uyumayı.
Sağda büyük boşluk var.
Bende uykusuzluk var işte, nasıl diyor.
Osmanic, Uğurcan, sekiz Uğurcan.
Aferin lan Uğurcan.
Uğurcan.
Bir şey de tut, kıklıyorsun başı.
Zeki'nin de hücuma katkı vermesi için evet, daha iyi.
Aleykümselam.
Ne?
Maça bakıyoruz maça. Türkiye Karadağ maçı. Kral yatmış kamberim. Herkes bu çengelli iğneyi soruyor da çengelli iğnenin herhalde gerçekliği var.
Yatarak müdahale.
Çünkü Boncuk Hanım sürekli çengelli iğne gezdiriyor yanında. altmış mıdır çorbasına?
Arda özür diliyor rakibinden.
Artık ben de şüphelerimde bir doğrucuyum yani.
Sarı kart Arda'ya.
Vardır.
İlk sarı kart.
Maçtaki
Huzur mahşerde.
Ne?
Attığım atmadığımı.
Bakacağız. Bak abi oğlun askerdeymiş. Dua istiyor senden.
Allah'ım güle güle kavuştursun.
Gözüküyor mu?
Hayırlı tezkerler almayı nasip etsin.
Ha süper o zaman. Çorbayı morbayı öyle yapalım.
Sol kanada dikkat edelim.